Merhaba, derse hoş geldiniz. Bugün kütüphanenin terasında çok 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 güneş vardı. Böyle ekranı falan da çok zor görüyordum. İşte eat yazacağıma W yazmışım E yerine. Hatta öyle bir hata olmuş. Şimdi daha sakin bir yerdeyim. Ee, bugün şimdi bu derste ne anlatacağız? Aslında akşam yapacağımız dersin konusuna böyle bir giriş gibi bir şey düşündüm. Ee, amaç anlatma nasıldır İngilizce'de? Gelin onu bir yazalım şöyle. Ee, şimdi konunun adı Expressing Purpose. Purpose amaç demek. Şimdi biz bu amaçları nasıl anlatacağız? Böyle çünküyle falan karışmasını da istemiyorum. Ee, yani aslında benziyor. Niye yaptığınızı söylüyorsunuz. Şimdi bunların başında bizim bildiğimiz, başında değil aslında da in order to geliyor. Mak için demek aslında. Yani bir insan niye bir şeyi yapar? Onu anlatıyor mesela. Ee, ya şimdi ne yapacağımı bir şöyle bir özet geçeyim mi aslında ben? İşte in order to anlatacakmışız. Hadi so'yu da yazayım. So'dan biraz şüpheliyim ama so that ve for gerund olarak kullanacağız bunları. Bunların hepsiyle e, purpose anlatabiliyoruz. Amaç anlatabiliyoruz. In order to ile başlayalım. Bu in, oops, niye yazmadı? In order to'dan sonra biz aslında bir tane verb getireceğiz. Ve fiilin orijinal halini getiriyor, getiriyoruz. Ee, normal fiil gelecek. I study hard. Çok sıkı çalışıyorum. In order to pass the exam. Yani niye sıkı çalışıyorum? İşte geçmek için sıkı çalışıyorum. Yani burada in order to gördüğümüzde ha şunu şunu yapmak için diyoruz. Aynı kişi olduğunda kullanacağız, değil mi? Ben çalışıyorum, ben geçmek istiyorum gibi düşünebilirsiniz. Bir insan niye bir şey yapıyor? Aslında siz bunu şeyden hatırlarsınız. Infinitive konusunda da anlatmıştık. Hani bizim to var ya, aynı onun gibi kullanılabiliyor daha pratik olarak ya da e, she left early in order to catch the bus. Otobüsü işte otobüse otobüsü yakalamak için, otobüse binebilmek için erkenden çıktı demiş olduk. Dediğim gibi bunu da to ile yapabilirsiniz. Yani şöyle yapalım. Şimdi oğlum arkada top oynuyor heyecanla. Şimdi bu gördüğünüz gibi in order to ya da to işte yakalamak için, sınavı geçmek için e, sıkı çalışıyorum ya da işte otobüsü yakalamak için erken çıktı evden gibi kullanabiliyoruz. Şimdi bir de bir so'muz var. Ya bu bizim işte because of var ya, bu yüzden, bu nedenle, onun gibi olmasını da çok istemiyorum ama e, ya böyle Biz bununla şöyle diyelim. Result ya da sonuç ya da purpose verir, verir deyip anlaşalım bence. Ne diyelim? He wore a coat. Ceket giydi. So he didn't get cold. Yani üşütmemek için e, ceket giydi de üşütmedi gibi bir açıklama olsun. Daha böyle basit bir örnekle bulamadım bununla ilgili. Sonra bizim asıl işimiz bugün de akşam da yapacağımız so that'imiz var. Şimdi bu so that, bir tane daha so that var ama bu o değil. Hadi öyle söylemiş olayım. Şimdi biz burada bunun arkasından bir cümle getireceğiz. Daha böyle açık açık anlatıyoruz ve e, yukarıda mesela aynı kişi olacak dedim ya, o ayrıldı, onun otobüsü yakalaması gerekiyordu. Ben çalışıyorum, ben sınavı geçmek istiyorum. Şimdi burada farklı subjectler, farklı insanlar olsun diye e, bu so that'i kullanabiliyorsunuz aslında. Bu işe yarıyor. Mesela I explain it clearly, açık bir şekilde apaçık anlattım ki so that everyone can understand. Yani herkes anlayabilsin diye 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 herkes anlayabilsin diye işte apaçık bir şekilde, açık bir şekilde gerekli açıklamaları yaptım. Yani böyle net bir şekilde anlattım diyebiliriz. She saved money, para biriktirdi so that she could buy a car. Yani araba alabilmek için e, ne ya? She saved money. E, araba alabilmek için para biriktirdi. Ar- para biriktirdi ki <laughs> para biriktirdi. E, araba alabilsin diye para biriktirdi. Ah, bu Türkçe çevirileri bir türlü hızlı yapamıyorum. E, dediğim gibi gör, ne oldu burada? Hani başka bir kişiyi de değiştirebiliyorsunuz. Aynı kişi için de kullanabiliyorsunuz. Tabii burada istenen şöyle bir şey var. Yani siz bu so that'ten sonra siz em, can kullanın, could kullanın, will kullanın, would kullanın. Yani böyle birazcık gelecekle ilgili ya da böyle bir aa, şunu şunu yapabilsin, abilmek gibi böyle bir yeterli kullanmak istediğimizde daha çok bunu tercih etmemizi söylüyor kitaplar. En azından öyle söyleyelim. Yukarıda vardı, yazmıştık girişte for gerund. Şimdi bu da e, gene bir purpose kullanmak için kullanıyoruz ama böyle kitaplarda şey gördüm. E, bir objenin amacı, yani bu ne işe yarıyor? Yani böyle hani bir niyet belirtme değil de bir böyle bir hakikaten ne işe yaradığını gösteriyor. Mesela this tool is, seyirciler var, voleybol seyircileri. This tool is for opening bottles. Bu araç is for işte şeyleri açmaya yarıyor, şişeleri açmaya yarıyor, tirbişon gibi. Ya da I use YouTube uh, for learning English gibi. Hani gene bir burada purpose, amaç da kullanmış olabiliyoruz.
Tamam. Bu şekilde böyle bir genel bir giriş yapmış olalım diyorum ben. Zaten detaylara, alıştırmalara bakacağız. Görüşmek üzere.